Path of Exile 3.16 Balance Manifestosu Analizi. Merhaba arkadaşlar. Geçtiğimiz günlerde Grinding Gear Games 3.16'daki önemli denge değişikliklerini içeren 3 parçalı bir balance manifestosu yayınladı. Bunlardan ilki Flask'lar ve Ailment dediğimiz Shock, Freeze, Ignite gibi şeylere karşı defansla ilgiliydi. İkincisi temel karakter defansı ve recovery dediğimiz health doldurma mekanikleri üzerineydi. Üçüncü ve sonuncusu da auralar, curse'ler, reservation ve elemental damage over time üzerineydi. Hızlıca hepsinin üzerinden geçip önemli değişiklikleri anlatacağım ve biraz da kendi yorumumu ekleyeceğim. Dilerseniz hemen başlayalım. İlk konu olan Flask ve Ailment'lara karşı koruma ile ilgili değişiklikler genel olarak oyuncu kitlesi tarafından olumlu karşılandı. 3.15'teki değişikliklerle Ailment immünitelerimizin Flask'lardan kalkmasının ardından Flask dışı Ailment koruma yöntemleri oldukça zayıftı. Artık birçok farklı yerde Ailment'lara karşı koruma veren pasif şeyler olacak. En basitinden bazı aura ve buff skill'leri direkt olarak Ailment'lara immunity verecek. Purity of Elements bizi tüm Ailment'lara karşı immün yapacak. Ancak Reservation cost'u %35'ten 50'ye çıkarıldı. Steel Skin buff süresi boyunca Bleed Immunity verecek ve Tempest Shield'da %25 manalık bir auraya dönüştürüldü ve artık Shock Immunity sağlayacak. Ayrıca Utility Flask'larda eskisi gibi süre boyunca immunity veren modifier'ler geri gelecek. Ancak bunlar flask süresini azaltma gibi bir dezavantaj da barındıracak. Life ve Mana Flask'larda ise üzerinizde ailment varken basarsanız ailment'ı kaldırma süresi 17 saniyeye kadar çıkacak. Yani oldukça uzun bir süre immunity sağlayacaklar. Pasif tree'de bulunmayan yerlere de ailment koruma pasifleri eklenecek. Sağ tarafa da yeni bir keystone ekleniyor. Bu da Intelligence'ın verdiği Energy Shield bonusunu üzerinizdeki ailment'ların süresini azaltma etkisiyle değiştirecek. Tabi rakamları henüz bilmiyoruz ama pasif tree'nin üst tarafında olanlar için oldukça iyi bir ailment mitigation seçeneği gibi duruyor. Pantheon pasiflerindeki ailment korumaları da oldukça arttırıldı. En önemlisi ise Brine King pasifi artık direkt olarak Freeze Immunity veriyor. Ayrıca spesifik ailmentlara karşı koruma veren yeni modifier'lar da oyuna eklenecek ve Crafting Bench ile kolayca build'imize ekleyebileceğiz. Flask'lara gelirsek tüm utility flask'ların temel süreleri bufflanıyor. Flask modifier'larının birçoğuna da yeni tier'ler eklenecek. Yani yüksek item level'lı flask'lar ile şu anki modların daha iyilerini rollamak mümkün olacak. Life flask'ların life doldurma hızları iki katına çıkarıldı. Yani aynı miktarda health'i eskisine göre yarı sürede dolduracak. Bu da çok daha hızlı olacağı için oldukça iyi bir buff diyebiliriz. Son olarak da pasif tree'ye flasklar ile alakalı yeni pasifler de eklenecek ve flask üzerine daha da yatırım yapabilmemiz mümkün olabilecek. 3.15 liginde Pathfinder oynayan biri olarak bu değişiklikleri sabırsızlıkla bekliyorum. Manifestonun karakter defansı ve recovery ile ilgili olan ikinci bölümü biraz daha karışık tepkiler aldı diyebiliriz. Pozitifleri de başlayacak olursak Armor eskisine göre çok daha iyi bir yerde olacak. Hem itemlardaki armor miktarları bufflandı hem de armor'un damage azaltma formülü değiştirildi.
Verilen örnekte eskiden 5000 damage vuran bir atağı yarıya indirmek için 50.000 armor gerekirken yeni patch'te 25.000 armor gerekecek. Bu da armor'un etkisini ikiye katlıyor diyebiliriz. Ayrıca armor sadece physical damage'a karşı koruma verdiği için pasif tree'nin armor olan kısımlarına daha fazla maksimum elemental resistance pasifleri getiriliyor. Bu da elemental damage'a karşı oldukça iyi bir koruma demek. Evasion da armor'a benzer bir şekilde değiştiriliyor ve artık yüksek evade şanslara ulaşmak için çok daha az evasion'a ihtiyacımız olacak. Ancak dodge mekaniği oyundan tamamen kaldırılıyor. Daha doğrusu atak dodge tamamen kaldırılıyor ve spell dodge da yalnızca tek bir yerden elde edilebilecek. Bundan da birazdan bahsedeceğim. Dodge ve Evasion birbirine çok benzer mekanikler olduğu için Dodge tamamen kaldırılıyor. Evasion da yalnızca ataklara işlediği için spellere karşı koruma olarak Spell Suppression diye bir yeni mekanik getiriliyor. Evasion üzerine olan karakterlerin ulaşabileceği bu mekanik yediğiniz spell damage'ı en az yarı yarıya azaltacak ve yüzde bazlı olacak. Ancak bu mekaniği %100'e ulaştırmak da mümkün olabilecek. Bu Spell Suppression denen mekaniği hem pasif tree'den hem de itemlardan alabileceğiz. Dodge kaldırıldığı için Phase Acrobatic Keystone'u da tamamen kaldırılıyor ve Acrobatic Keystone'a değiştiriliyor. Acrobatics artık Spell Suppression şansını yarı yarıya oranda Spell Dodge'e çevirecek. Yani Spell Dodge yalnızca bu Keystone'dan alınabilecek ve o da Spell Suppression karşılığında olacak. Genel değişikliklerden bir tanesi de itemlardaki base defanslardan Armor ve Evasion'ın düşen itemlarda rastgele olarak %10'a kadar buff'lı olabilmesi. Energy Shield veren itemlarda ise bu oran 0 ile %20 arasında olacak. Yani aynı base type item olan Vaal Regalia'lar arasında %20'ye kadar Energy Shield farkı olabilecek. Bu değişikliğin amacı defansları biraz bufflamanın yanı sıra random item droplara da anlam getirmesi. Enteresan bir değişiklik diyebiliriz. Energy Shield'ın kendine has recovery mekaniği olan Recharge da genel olarak bufflandı. Regeneration ve Leech'in yanı sıra Recovery olarak kullanılabilecek gibi duruyor. Trickster Ascendancy'sine özel olan Ghost Dance mekaniği Evasion ve Energy Shield hibrit builder'ı için çok önemli olduğu için Trickster'dan alınıp pasif tree'ye Keystone olarak ekleniyor. Tabi Trickster'a da bunun yerine farklı bir şey verilecek. Ayrıca Shadow bölgesine eklenen başka bir Keystone da Damage over Time'lara karşı defans sağlama üzerine olacak. Defans kısmındaki en önemli değişikliklerden biri ise Gladiator Ascendancy'ndeki Versatile Combatant, yani spell bloğunuzu atak bloğuna eşitleyen pasif artık Keystone olarak pasif tree'ye eklenecek ve maksimum blok şansını %50'ye indirecek, ancak 50'nin üzerindeki her %1 atak blok için %2 spell blok verecek. Yani 75 atak blok ile bu Keystone'u aldığınız zaman %50 atak ve %50 spell block şansınız olacak. Bu değişikliğin temel amacı blok mekaniğini diğer klaslara da uygun hale getirebilmek. Çünkü şu anda Gladiator değilseniz blok gütmek oldukça zor bir seçenek. Bunun karşılığında Gladiator Ascendancy'ndeki blok pasifleri de yenilenecek ve Versatile Combatant'ın yeni dezavantajını azaltacak bir pasif de bulunacak.
Değişen mekanikler arasında Blind yer alıyor. Eskiden atak şansını direkt olarak yarı yarıya düşüren Blind artık Evasion karakterlerine daha yardımcı olacak şekilde tasarlanıyor. Blind nerflendiği için Flesh and Stone aurasının mana cost'u da azaltılacak. %35'ten tekrar %25'e indirilecek. Son olarak yine önemli bir değişiklik var. Fortify artık verdiği buff'ın etkisini vurduğunuz melee damage'a orantılı olarak verecek. Bu da Spellblade'lerinin Shield Charge gibi bir movement skill ile Fortify almasını engelleyecek ve Fortify'ın asıl amacı olan melee build'lerine ekstra defans sağlaması daha da kolay hale getirilecek. Buradaki değişikliklerin birçoğu gerekli ve yerinde şeylerdi. Tek aklıma takılan nokta Evasion karakterlerinin eskiden daha güçsüz olabileceği. Dodge ve Evasion birlikte çok güçlü çalışıyordu. Yeni gelen Spell Suppression ne kadar önemli bir etki yaratacak bekleyip göreceğiz. Manifestonun üçüncü ve en tartışmalı olan kısmına geldik. Aura, Curse ve Elemental Damage Over Time'lar. Buradaki en tartışılan nokta son dediğim şey olan Elemental Damage Over Time ve bunun da birazdan sebebini öğreneceğiz. İlk olarak auralara gelelim. Aura stacker'ların ve aura botların daha çok kullandığı Reservation Reduction statı Reservation Efficiency isimli yeni bir stat ile değiştirilecek. Örnek olarak eskiden %50 Reduced Reservation'ı alarak %50 mana isteyen bir aurayı bedavaya getirebiliyordunuz. Şimdi ise %100 Reservation Efficiency ile %50'lik bir aurayı %25'e düşürebileceksiniz. Yani artık aura botlar ve aura stacker'lar çok yüksek miktarlarda reservation statları elde ederek auralarını bedavaya getiremeyecekler. Buna karşılık bu yeni Reservation Efficiency statı öncekine göre çok daha yüksek rakamlarla elde edilebilecek. Böylece sıradan build'ler de birkaç Reservation Efficiency modifier alarak build'lerine ekstra 1-2 aura sıkıştırmaları daha kolay hale gelecek. Ayrıca yine Aura Bot ve Aura Stacker'ların kullandığı Cluster Jewel'lar Medium'dan Small Cluster'lara dönüştürüldü. Yani eskisine göre çok daha az miktarda cluster kullanabilecekler. Curse Cluster'ları da aynı şekilde Small Cluster'lara aktarıldı. Ve manifestonun en tartışmalı bölümüne gelelim. Öncelikle Ignite oldukça yüksek miktarlarda bufflanıyor. Spesifik olarak %150 daha fazla damage vuracak. Buna karşılık Fireball, Divine Ire, Flame Blast gibi kendiliğinden yüksek Ignite damage modifier olan skill'lerden bu modifier'lar kaldırılıyor. Yani artık Ignite sadece 5-6 tane skill'de iyi olmak yerine hemen hemen her skill'le kullanılabilir hale geldi. Ignite dışındaki birçok damage over time skill'inin de base damage'ı yüksek miktarlarda artırılıyor. Bufflanan skill'ler arasında Righteous Fire, Cold Snap ve Creeping Frost gibi skill'ler var. Peki şimdi diyeceksiniz ki o kadar şey bufflanmış. Bunun nesi tartışılıyor? Hemen hemen tüm Elemental Damage Over Time build'lerinin aldığı iki tane önemli keystone değiştiriliyor.
Bunlar Elemental Overload ve Elemental Equilibrium. Elemental Overload eskiden hangi skill ile kritik vuruş atarsanız atın tüm skilllerinize %40'lık büyük bir Elemental Damage buff'ı veriyordu. Artık sadece crit attığınız skill'e verecek. Yani Orb of Storm gibi ikinci bir skill ile bu damage buff'ına sahip olamayacaksınız. Kullandığınız asıl skill ile kritik vurmanız gerekecek. Bu da bazı skill'ler için yüksek yatırım gerektirirken Righteous Fire gibi kritik atamayan başka skill'ler için imkansız demek oluyor. Elemental Equilibrium'da eskiden %50 resistance düşüyordu. Artık %25'lik bir exposure debuff'ı verecek. Exposure'ın etkisi aynı şekilde resistance düşürmek. Ancak başka yerden exposure mekaniğine ulaşabilen build'ler için bu yüksek bir damage nerf'ü demek. Örneğin eskiden Frost Bomb kullanarak %15'lik bir cold exposure sağlayıp Elemental Equilibrium kullanan bir build, mobların resistance'ını %65 düşürebilirken değişikliklerden sonra yalnızca %25 düşürebilecek. Bu iki keystone tüm Elemental Damage over Time build'leri için olmazsa olmazdı ve bunların değiştirilip bunun yerine skill'lerin bufflanması doğru bir hareket olsa da birçok oyuncu yeni sistemde damage kaybettiklerini düşünüyor ve bu da oyuncular arasında büyük bir olay oldu diyebiliriz. Ancak itemlardaki damage over time modifier'ları da oldukça bufflanıyor ve ben değişiklikleri bekleyip görmemiz gerektiğini düşünüyorum. Ayrıca bu build'ler bu keystone'ları almak zorunda olmayacakları için teknik olarak pasif pointlerini başka yerlere de verebilecek. Bana sorarsanız genel olarak 3 parttaki değişikliklerin de hemen hemen hepsi yerinde ve doğru kararlardı. Ve daha patch notlar bile açıklanmadı. Dediğim gibi bekleyip değişikliklerin oyun içerisinde nasıl sonuçlar yaratacağını kendimiz oynayarak görmemiz gerekiyor. Ama bu manifestoyu okuduktan sonra 3.16 ligine bir armor kullanan melee build'e başlamak istediğimi söyleyebilirim. Böylece videomuzun sonuna geldik. Yorumlarda sizin de manifesto ile ilgili fikirlerinizi görmeyi sabırsızlıkla bekliyorum. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.